Ülkemizde son yıllarda popüler olan Hint sinema ve dizileri aslında dünyanın pek çok yerinde çok uzun zamandır ilgiyle takip ediliyor. Hintli oyuncular başka ülkelere gittiklerinde hayranlarının hücumuna uğruyorlar. Hintli oyuncuların servetleri de merak konusu. İşte bu videoda size en zengin 20 Hintli oyuncuyu sıralayacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımız Şok Oldum'a abone olmayı unutmayın. 20 numara Alia Bhatt. Çocuk yaşta oyunculuğa başlayan genç aktrisin serveti 10 milyon dolar. 19. Rani Mukherjee 12 milyon dolar. 18. Vidya Balan 15 milyon dolar. 17. Kajol. Cesur Yürek Gelini Alır adlı efsanevi filmden hatırlayacağımız filmin Simran'ı Kajol 16 milyon dolar servete sahip. 16 numara Şahid Kapoor 20 milyon dolar. 15 numara Deepika Padukone. Sevilen yetenekli oyuncunun serveti 25 milyon dolar. 14 numara Priyanka Chopra. 2000 yılı Dünya Güzellik Yarışması birincisi, sevilen oyuncunun serveti 27 milyon dolar. 13 numara Katrina Kaif. Güzel oyuncunun serveti 30 milyon dolar. 12 numara Anushka Sharma 31 milyon dolar. 11 numara Ajay Devgan. Singham'ın unutulmaz oyuncusu Ajay Devgan'ın serveti 35 milyon dolar. 10 numara Aishwarya Rai. 1994 Dünya Güzellik Kraliçesi'nin serveti 35 milyon dolar. 9 numara Ranveer Singh 35 milyon dolar.
8 numara Saif Ali Khan, 40 milyon dolar. 7 numara Ranbir Kapoor, 45 milyon dolar. 6 numara İrfan Khan. 29 Nisan 2020'de kaybettiğimiz Pi'nin Yaşamı filminden hatırlayacağınız başarılı oyuncunun serveti 50 milyon dolar. 5 numara Akshay Kumar. 4 numara Amir Khan. Türkiye'de özellikle 3 Aptal filmiyle tanınan oyuncunun serveti 182 milyon dolar. 3 numara Salman Khan. Hindistan'ın en sevilen aktörü. Serveti 303 milyon dolar. 2 numara Amitabh Bachchan. Hint sinemasının en büyük aktörlerinden biri. Serveti 472 milyon dolar. Ve 1 numara Shah Rukh Khan. Hint sinemasının kralı. Serveti 740 milyon dolar. Siz Hintli oyunculardan en çok hangisini seviyorsunuz? En sevdiğiniz oyuncuyu yorumlar bölümüne yazın. Kanalımız Şok Oldum'a abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.